Biz sadece namusumuz, şerefimiz için yaşarız dememiş miydim?
Atın o silahı.
Tarık! Sakın karışma bu işe. Tarık! Sana karışma dedim. Silahını yerine koy ve uzaklaş. Uzaklaş!
Yapamayacağımı mı sanıyorsun?
Hayır. Ne istiyorsanız yapın. Ama size bir zarar gelmesini istemem.
Bu oyunlarla ancak benim saf kızlarımı kandırırsın.
Ben kimseyi kandırmadım.
Hayatımızı mahvettin. Halbuki Eda'ya olan hislerine inanmak üzereydim. Kader deyip boyun eğecektim. Neden oynadın Eda'yla? Ya Melda'yla? Hiç mi vicdanın yok? Nasıl kıydın onlara?
Yalvarırım inanın bana. Benim tek suçum Eda'yı çok sevmek.
Sen buna sevmek mi diyorsun? İnsan sevdiğine kıyabilir mi? Sana oğlumuz dedik, güvendik. Ailemizi darmadağın ettin. Senin cezanı ben vereceğim.
Ne derseniz deyin. Bu günahın bedelini zaten çok ağır ödüyorum ben. Eda'yı kaybettim. Artık hiçbir şeyin önemi yok. Onsuz bir hayatın bana nasıl azap olacağını bilseydiniz, beni öldürmek değil, sonsuza dek yaşatmak isterdiniz. Hadi durmayın, vurun beni. Vurun da kurtulayım artık. Çektiğim eziyet biter. Biraz olsun huzur bulurum belki. Ama şunu bilin ki, ben Melda'yı hiçbir şey için zorlamadım. Eda'yı kim olduğunu bilmeden tanıdım. Bir daha da aklımdan çıkaramadım. Melda'dan onu üzmeden, kırmadan uzaklaşayım istedim. Ama olmadı. Karşılıksız bir aşka düştü diye elimin tersiyle itemedim onu, incitemedim. Onun çektiği acıyı ondan daha iyi biliyordum çünkü.
Ya Melda'nın karnındaki bebek? Onu niye mahvettin?
Bilmiyorum, hatırlamıyorum. İşte bu yüzden ne derseniz haklısınız. Rezil biriyim ben. Her şeyi hak ettim. Hadi ne duruyorsunuz? Çekin şu tetiği artık.
Yaklaşma.
Türkan anne!
Ah!
Harun? Ah! Ah! Allah'ım ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Ah! Ah! Ah!
Harun Bey.
Tarık, götür onu buradan. Kimse bir şey bilmeyecek.
Hayır, gitmem, gitmem.
Sizi hemen hastaneye götürmeliyiz Harun Bey.
Dediğimi yap Tarık.
Ben bunu nasıl yaptım?
Sizin suçunuz değildi. Ateş edeceklerdi. Size bir şey olacak diye korktum. Doktor Nejat Ünsal'ı ara. Hastanesine götür beni. Kimseye de bir şey söylemesin. Türkan anneyi de evine bırak.
Hayır, hayır, gitmem. Seni böyle bırakmam, bırakamam.
Siz yarasına bastırın. Ben hemen arabayı alıp geliyorum.
Anne neredeydin Allah aşkına? Eda sen miydin?
Annem gelmedi mi hala?
Gelmedi ya. Telefonu da kapalı.
Allah Allah.
Harun Bey silahlı saldırıya uğradı. Ağır yaralı. Göğsüne yakın bir yerden girmiş. Evet, kurşun içeride. Birazdan oradayız. Harun Bey kimsenin duymamasını istedi. Polis dahil. Tamam. Sağ olun Nejat Bey.
Tarık,
Efendim Harun Bey.
bu üçümüzün arasında kalacak.
Tabii efendim.
Affedin beni. Bunu size yaptığım için affedin beni. Ne olur eve gidin. Olanları da kimseye anlatmayın. Aramızda sır olarak kalmalı.
Yorma kendini. Birazdan hastanede olacağız. Kurtulacaksın oğlum.
Eda,
Daha hızlı ne olur, daha hızlı. Allah'ım ne olur yardım et. Ona bir şey olmasın.
Konuşturmaya çalışın, bayılmasın. Çok kan kaybediyor.
Harun aç gözlerini. Uyuma, dayan. Ne olur dayan. Harun.
Yağmur,
Açmıyor mu?
Mm-mm. Kapalı hala.
Hay Allah'ım ya. Ya yine bir şey olduysa?
Ay dur şimdi, öyle hemen kötü şeyler getirme aklına.
Nasıl getirmem Eda? Sabahın köründe evden çıkan kadının bu saate kadar ne işi olur dışarıda?
Güllü. Ne işi var burada? Ama bunu ben o evde... Olamaz.
beni affedin. Eda'ya söyleyin, üzülmesin. Ona duyduğum aşk bir ömre bedeldi.
İyileşeceksin Harun. Bak birazdan hastanedeyiz oğlum. Dayan.
Aç hadi şunu.
Buyurun, Harun Bey'in telefonu.
Harun'la görüşecektim.
Harun Bey küçük bir kaza geçirdi.
Ne?
Hastaneye gidiyoruz. Kapatmak zorundayım.
Bir dakika, bir dakika. Hangi hastane? Tamam.
Eda? Ne oldu, nereye?
Hastaneye.
Ne?